Hemen geceyle ilgili nasıl geçti bize bahseder misiniz?
Ve çok güzel bir gece. Evet, çok güzel bir lansman, koleksiyon lansmanı.
Evet.
Sevdiğimiz bir moda markasının onun güzel bir koleksiyon lansmanına geldik. Güzel bir geceydi. Artık böyle gecelerin olması da tabii ki de hoş oluyor. Özlemişiz. Gayet güzeldi. Size de kolay gelsin bu arada.
Artık başladı pandemiden sonra böyle geceler.
Evet, evet.
Evet. Neler söyleyeceksiniz?
Yani evet, aynen, aynen, aynen özlemişiz.
Özlemişiz. Hepimiz özlemişiz.
İşte ufak ufak böyle buluşmalar tabii iş hayatının devam etmesi için de gerekli. O yüzden de koleksiyonlar, sunumları falan bu tip davetlere geliyoruz ufak ufak.
Elbiseniz çok güzel.
Teşekkür ederim zaten.
Geceye nasıl hazırlandınız?
Zaten işte bu lansman için koleksiyondan, yeni çıkan bu Conscious koleksiyonundan bu elbiseyi seçtim ve böyle hazırlandım.
Kolyeniz de dikkat çekiyor.
O da öyle, o da koleksiyondan.
En çok siz moda deyince aklınıza ne geliyor?
<laughs>
Neyi en çok seviyorsunuz mesela?
Ben modanın tabii içinde hem kamera önü hem kamera arkası olarak yıllardır olduğum için neyi seviyorum?
Arkasındasınız. Evet.
Aslında tabii ki de yaratıcı ve kreatif insanların bir arada olduğu zaman çıkardıkları güzel projeleri, işleri seviyorum. Ben fotoğraf dünyası, ben eski dergicilikten gelme, yayıncılıktan gelmeyim. Şimdi de moda yazıları yazıyorum zaten, moda, tasarım, sanat. O yüzden de benim için aslında o görsel imaj dünyası, fotoğraflar benim için her zaman çok önemli oldu, dergiler. O yüzden de herhalde onları daha çok seviyorum. Evet.
Efendim, güzel bir yılı geride bıraktık. Sizin için nasıl geçti bu yıl? İyisiyle kötüsüyle.
Yani tam şimdi onu konuşuyorduk aslında arkadaşlarla. Yani çok şükür diyeceğiz tabii ki de ne olursa olsun.
Tabii sağlık, evet.
Aynen, yani o anlamda sağlıklı geçirebildiğimiz bir yıl oldu. İniş çıkış çok tabii iniş çıkış oluyor. İnsanın duygularında, modunda da çok oluyor. Yani bir gün ya öf ne olacak diyorsun.
Ne olacak?
Bir gün diyorsun ki tamam her şey güzel olacak.
Güzel. Bugün mutluyuz. <laughs>
Aynen, o yüzden bence herkes kolektif olarak böyle bir şey yaşıyor beraber yani. Bazen yukarıda yüksek, bazen.
Aslında duygularımız aynı diyebiliriz yani.
Tabii tabii, çünkü hepimiz bunu beraber yaşıyoruz.
Evet.
Kolektif bir durumun içerisindeyiz sonuçta.
Evet.
O yüzden aslında ama genel baktığımız zaman çok şükür iyi geçti diyebilirim bu sene.
Evet. Nasıl bir yıl bekliyor sizi? Nasıl bir yıl olmasını istiyorsunuz?
Evet, düşüneyim, güzel. Tabii ki de önce sağlıklı, huzurlu, bereketli, neşeli.
Evet.
Artık gerçekten hani herkesin mutlu olduğu ve normal hayatında neşeyle, ilham alarak işlerini yapabildiği güzel bir sene diliyorum.
Üç güzel soru vardır yani. Aşk, para, kariyer.
Aynen, hepsi olsun.
Siz nasıl sıralıyorsunuz?
Hepsi, hepsi, hepsi herkese diliyorum. Hepsini herkese diliyorum. Çünkü hepsi herkese lazım. Lazım demeyeyim ama yani hepsi güzel şeyler.
Ece Hanım, üşüdünüz. Sizi de fazla tutmayalım.
Evet, tamam. Çok teşekkür ederim.
Son bir sorumuz var. Çıkan haberler. İbrahim Bey'le ilgili bir haber çıktı. İbrahim Kutluay'la birlikte.
Evet, yok, doğru değil.
Doğruluk payı var mı, yok mu?
Doğru değil, doğru değil.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Evet, tamam. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok mersi, çok kibarsınız. Teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz.